Ya aslında oradan alak bakayım.
Yok, bir şey olmaz.
Abi niye tutuyor?
Alacağı hal bu arkadaşlar. Yani yağ suyla müdahale ederseniz, mutfaktaki bir yağ suyu sıkarsanız orada büyük bir alev oluşacak. Hem kendinizi tehlikeye atmış olacaksınız hem de mutfağın tamamını yakmış olacaksınız. Yani, yani yangını daha da büyütmüş olacaksınız. Nasıl müdahale edeceğiz peki? Geleceğiz. Tava zaten yanıyor. Ocağı söndüreceğiz. En rahat bulabildiğimiz havlu. Havluyu ıslayacağız, iyice sıkacağız, getireceğiz, üzerine kapatacağız. Oksijenle temasını kesip söndüreceğiz. Veya kuru kimyevi toz kullanacağız. Onunla da söndürebiliriz. Ama küçük bir tavanın üzerindeyse yangın,
Bir havlu yeter.
havluyu kapatmak en mantıklısı. Kişinin evini de mahvetmemiş oluyoruz aynı zamanda. Bir tane bez ayarlayalım üzerine kapatmak için. Tekrar yapacağız.
Bez mi?
Şöyle var bak. Kenarda
Yani?
Ben.
Onlara bez mi?
Olur olur. Olur olur.